Hepinize merhaba arkadaşlar. Niye böyle bir giriş yaptım? En son etkinlik vardı. Bayağı da video çekmedim ya. Etkinlik bitti diye düşünüyorum. O yüzden video çekmeye başladım. Bu arada video dışında oynuyorum, onu söyleyeyim size. Niye söyledim de bilmiyorum. Bakalım etkinlik bitmiş mi? Özgür irademiz. Ben en son Hermen'deydim. Hadi hadi. Abicim hadi. Seçelim. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi ben buradan birinci sıraya kadar geldim. Söyleyeyim. Ya o yüzden 20 tane star hediyesi açıyoruz bugün. Sizlerle birlikte. Bakın ikinci. İkimizin de 12 win olduğu için. Ya Daryl'la kazandım. Şeytanla seçiyorum. Arkadaşlar 20 tane star hediyesi açılışı. Hoş geldiniz. Yani şey çıkmadı. Aha. Arkadaşlar karakterle başladık. Vallahi billahi şanslıyız. Şansına inanıyorum. Hadi bir şey çıkmadı ya. Çok hızlı açın. Yavaş açınızda bir şey çıkıyor arkadaşlar. Boş. Öbür hesaplara da açacağım. Abi çok açıyorum. Arkadaşlar ya çok kötü veriyor. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bam ne geldi? Oğlum bir geldi lan, ne alaka?
Let's go explore!
Dur şunu şöyle. Evet arkadaşlar şanslıyız bayağı. Bir tane şans açtım. Boş. Çok çok çok. Oğlum kaynak var lan biraz. Şey gelmedi galiba. Gene. Ama ondan sonra da sonuncu. Sonuncu olamıyorum. Çok hızlı açıldı. Yok yok. Bir şey geliyor. Yine bir şey geliyor. Hadi efsane ver de bir patlat bizi ya. Uy! Neydi lan bu? Zebani bu verdi lan.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar şöyle oyunun sesini birazcık kısayım. Oyunun sesi çok fazla. İnşallah sesim videoda gelmiştir. Kesin gelmedi de. Açıyoruz öbürünü de. Yok ya.
Bence gayet iyi bir açılıştı. Bir hesapları açacağız hadi de. Ne geldi? Geri intikam. Bir hesap. Allah Allah. Maça girdim. Kendi ana hesabıma girdim arkadaşlar. Buna pek bir şey çıkacağını yani sanmıyorum diyeceğim de bunun fazla şey çıkar inşallah. Özgür irademiz. Evet. Yarışma bitti. Ver bakayım ödüllerini. Bunu 13 tane alabildim arkadaşlar. Ama yanıma botlar geldiği için 13 tane. Şey botlar. Boş. İkinci. Boş. Üçüncü. Boş. Dördüncü. Arkadaşlar boş veriyor ya. Arkadaşlar yine özür dilerim. Hadi ya hadi. Ama yani böyle bir şey yok ya. Boşuna mı oynadım ben o kadar? Bir şey ver artık. Ya bari en azından bir tane bir tane. Lan bari bir tane ver oğlum. Arkadaşlar bu starlar birazcık garip. Hiçbir şey vermiyor ki. Ver artık bir şey ver. 8. falan oldu herhalde. Ya ver artık bir şey. Ya bitti mi? Ya bu çok fazla kötüydü bu arada arkadaşlar. Yani gerçekten fazlasıyla kötüydü. Ne verdi? Aç gözünü. Güzel. Bir tane daha geldi bana. Yani arkadaşlar çok kötü açılıştı ya. Hiç beğenmedim. Ruh tacı. Ama bende bu varmış lan. Seçili kalsın. Şimdi öbür hesaba geçiyoruz. O değil ya. Ne? Oğlum video yayın bir istek atmadım. Bu hesapta melek olmak istiyoruz. Bu hesap melek olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Dev bir açılış oldu. Bunda da sonuna kadar yapmıştım diye hatırlıyorum. Bunda birinciydim diye hatırlıyorum. Bir tane birinci olduğum vardı. İlla budur. Evet. Bunda birinciyim. Ben en son baktığımda şu 11'lik adamdan üstündüm. Bunda melekler açılacak. Boş.
Dolu değil bu da. Neyse bu hesaba fazla bir şey geleceğini sanıyorum. Çünkü bu hesap fazla şanslı. Üçüncüden hemen bir şey geldi. Ne geldi? Yani klasik bir karakter.
Time to show the kids how it's done.
Sen. Evet. Arkadan çok fazla ses geliyor. Üzgünüm. Hadi ya. Bitti mi? Boş. Ya bayağı bir açtık arkadaşlar. Bir şey mi geliyor? Yok. Gelmedi. Hadi. Arkadaşlar gelmiyor ya derken bunun ne alaka lan? Konuşmayı unuttum ben. Bir şey geliyor. Geliyor, geliyor. Ne geliyor? Kostüm kostümü. Ne alaka? Oo, bir mücevher verdi lan. İyi lan bayağı bir mücevher. Benim işime yarar arkadaşlar. Ben çok fazla kostüm olan bir. Mücevherler akıyor. Şey gelmedi. Bu melekler bu arada arkadaşlar daha şanslı bence, ben size söyleyeyim. Ve melekçi. Daha bir sürü yarışma olacak yani, şimdiden bunları aldık. Bunu şimdi seç değil. Sonuncu muydu bu arada Star? Benim başka bir şey gelmedi. Gelmedi değildi. Her şey ya. Yine boş. Bu dolu gibi hissettim. Bu dolu gibi hissettim. Arkadaşlar bugün fazla şanslıyız. Yine bir mücevher. Yine bir mücevher. Bugün bayağı şanslıydık ya. Şanssız olduğumuzu düşünmüyorum. Konuşmayı unuttum. Bunu beğenmiyorum. Sen daha. Arkadaşlar. Mesela şu melek özelliklerine bakın lütfen ya. Benim en sevdiğim bu. Yani arkadaşlar. Yani fazla şanslıydık, ben söyleyeyim size. Bu kostüm falan çıktı yani. Bu bayağı da mükemmel bir kostüm. Mücevherimiz 3600 olmuş. Bayağı fazla. Ben ana hesaba bir geçeyim. Arkadaşım da aynı istek atmıştı. Video 9 dakika olmuş zaten. 2 maç atıp çıkarız. Oyunda mı? Oh, böyle.
Gel bakayım yanıma. Başla. Bu saçları. Bana hiç kostüm çıkmadı yani ama çok şanslı. Ya bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu neden enderlik böyle? En çok 800 yapmıştım en son Edgar'ın gidişinde. Gelmesini bekliyoruz. Allah. Yeni hesapta oynuyordu. Ha, bayağı biz dolaştık. Bir dakika. Ben öbür hesaba girmeyi unuttum. Neyse. Şu anda kaybediyorlar. Gördüğünüz gibi. Aa, arkadaşlar bu değişmiş lan. Bakın önde yani değişmiş. Sen dolaş.
This is so lame.
This is so. Buradan şu hemen altına çıkar. Hadi ya. Allah Allah. Şöyle oldu ya. Gelmiyor kardeşim.
Into the oddity shop, drop some money for a musty old.
Şu alttaki hesaba buna bakmadım ben. Ama bunda oynamadığımı hatırlıyorum. Galiba hiç oynamamıştım. En azından öyle hatırlıyorum. Bir şeytan abi. Bu abimin hesabı. Sesim yerine geldi bu arada arkadaşlar. Şeytan. Yarışma bitti. Bunda hiç oynamamıştım ama sanki ya. Yoksa bir iki maç oynamışım. Hiç oynamadım diye. 3 tane maç atmışım. 6 tane bundan da. 6. Bunda bayağı bir bilet vardı. 9 tane daha varmış. Bütün maçları kazanamadım. Şeytan sınırı yeter. Keşke açmasaydım. Hiç girmeseydim. Abim oynasın. Ya abim açıyor. Bu hesap zaten çok şanslı. Bu galiba 4. 5, 5. 6'ymış. Ne gelecek? Atla. Kırmızıya bastım. Şunu. Şunu. Bu. Bu da. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bayağı büyük bir açılım yaptık. Hadi bay bay.